Hacı hiç dikkat ediyor musun ne olup ne bittiğine? Mesela Çin'de mortgage krizinin, hani bu ev satın almayla alakalı tek bir firmanın şu anki değeri 350 milyar dolar battı. Battı abi. Çok muhteşem gidiyor Çin, işte şöyle gidiyor. Hiç bunlara dikkat ediyor musun? Niye battı? Niye battı veya niye batırıldı? Yani dünyanda olup biten şeylere mutlaka dikkat ediyorsun da bunlar ayrıyetten dikkatini çekiyor mu? Son 1-2 aydır mesela Çin'in aldığı kararlar. Cumartesi pazarın dışında internet yok, o da 1 saat 18 yaş altına, yani çoğumuza. K-pop yasak, komple yasak. Yaklaşık 100'ün üzerinde uygulama yasak. Yani bunları neye karşı, kime karşı aldığının farkında mısın? Bunları almanın karşılığında birdenbire yani 1,5-2 milyar insanın yaşadığı bir ülkede hiç emlak krizi olur mu? Oradaki <laughs> insanların zaten yani şu anda 1,5 milyar emlak yapsan yine az. Ama buna rağmen 350 milyar dolarla herif battı. Ha, Çin bunu hükümet olarak kaldırır kaldırmaz bilmiyoruz. Bakacağız. Bırakmayacağı kesin de. Çok acayip şeyler oluyor. Çok acayip. Diyecek ki abi biz öğrenciyiz. Bizde ne alakası var? Bizde ne alakası olduğunu göreceksin üstad. Çok yakın bir zamanda böyle 5 gün, bir hafta, 10 gün süren yağmurlar olacak. Ama yani şöyle böyle yağmurlar değil. Bak çok yakın zamanda göreceğiz bunları hep beraber. 10 gün, 15 gün süren hiç durmadan, oradaki önemli olan o, hiç durmadan süren yağmurlar, set yağmurlar, arada dolu olacak, arada yağmur olacak. Arada bu yağmur yağarken yıldırım çakması denilen güneş topları, güneş patlamaları diyecekler bunlara. Ve bunların arasında 2 gün, 3 gün süren büyük boyutlu elektrik kesintileri olacak. İnternet kesintileri. Elektrik olmayınca doğal olarak internet de olmayacak. Yani yaşamın durduğu anlar olacak. Bak <laughs> bunlar olacak. Bunları yaşayacağız hepimiz bizzat. Bunların hepsi gerçekleşecek. Ha, bunların neden olacağını Ben sana en başından beri anlatıyorum. Çünkü şunu unutma. Büyük kalabalıklara, büyük toplumlara eğer bir şey yaptırmak istiyorsan önce korkutacaksın. Önce korkmak zorundalar. Korkan insanlar ne olduğunu bilmeden aşırı korkan insanlara yaptıramayacağın hiçbir şey yoktur. 5G, Zoom, internet, internete bağımlı olmak. Bunlar, bütün bunlar sen istesen de istemesen de koşa koşa alacağın şeyler, alacağımız şeyler. Çünkü bunların yokluğunda yaşanılan korkuyu hepimiz beraber yaşayıp göreceğiz. Ha, öğrenci bunun neresinde? Öğrencinin şöyle bir özelliği var. Öğrenci mevcut geliyor bir dakika. Şu çaydan bir yudum alayım geliyorum. Öğrenci mevcut yapısı itibariyle teknolojiyi zaten içinde olan bir unsur. Ve öğrenci içinde bulunduğu teknolojiyi en azından diğer gruplara göre çok daha hakim. Çok öyle geçmişe veya geleceğe dair olacaklar mı olacaklar bunlar bizi ilgilendirmiyor abi. Bize şu an olan durum lazım. Şu an olan durumda da onların yaşanması beni kimse internetten, teknolojiden uzak tutamaz abi. O yüzden bana 5G'yi de alacaksın, çıkmadan 6G'yi de vereceksin. Bu kadar basit. Sen vermezsen ben veren tarafa giderim. Beni K-pop'tan uzaklaştıramazsın abi. BTS'ten, Blackpink'ten beni salamazsın abi. Ben bunları seviyorsam seyredeceğim, izleyeceğim, göreceğim. Ha kötü tarafı, iyi tarafı fark etmez. Ama onları ben göreceğim, ben yaşayacağım. Anlatabiliyor muyum? Beni bundan uzak tutamazsın. Ben öğrenciyim çünkü. Öğrenci bu aşamada devreye giriyor. Çünkü bugünün öğrencileri 3-5 sene sonrasının gerçekten real, live yani yaşayan unsurları olacaklar. Değerli unsurları olacaklar. Bugün bizim ekiplerde bile oluşturduğumuz o proje gruplarında bile 3-5 sene sonrasında çok büyük değerler olacak. Garaj tayfanın, garaj teknolojinin kendi içerisinde bulunan teknoloji ekiplerinde bile. Bunlar olacak, bunlar yaşanacak, bunların yaşandığını göreceksiniz. O yüzden öğrenci bu işin en temel noktasında duruyor. Bizim öğrenci olaraktan yapmamız gereken en önemli şey şu. Abi akıllı olacağız, bilinçli olacağız, olan bitenin farkına varacağız.
Bu kadar. Ha biz kim miyiz? Mustafa Şentürk, Yıldız Bilgisayar 2, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi, 2. sınıf öğrencisi, garaj tayfa, garaj teknoloji, teknolojiyi seven, konuşmak, geyik yapmaktan keyif alan insanlar topluluğu olaraktan bir araya geldik. Bununla beraber kendi halinde yürüyüp gidiyoruz. Ha nereye kadar gider? Allah bilir, ne bileyim ben abi nereye kadar gider. Öğrenci istediği sürece, öğrenci anlat abi dediği sürece, öğrenci merak ettiği sürece ben de bildiklerimi paylaşmaya devam edeceğim. Bu kadar. Okul muhabbeti dediğimiz gibi 15'inden 20'sinden sonra. Yani bu vaka sayıları zaten farkındasın. Hep 25-30 bin, 30 bin, 20 bin altına asla düşmüyor. 25 bin, 30 bin. Şimdi tekrardan 25 bin olmuş. Ölüm 200'ün üzerine çıkmış, 300'lerin civarında. Yani bu iş havaların soğumasıyla ki geçen hafta başladı. Düşün, kar yağıyor Eylül ayında. Ekim Kasım'ı bekleyen kar şimdi Eylül'de başladı. Yağmur desen o biçim gırla gelecek şimdi. Ve havalar gerçekten soğumaya başladığı anda Ekim Kasım gibi, Kasım'a gelmeden bu vaka sayılarında muhteşem 40 bin 50 bin vakalar, 400-500 ölümler bekleniyor bu ülke için. Ve bununla beraber de mecbur ki normalde ben aslında şahsım adına hiç istemediğim halde ama sağlığımı korumak için okulların en azından bu dönem için online olacağını göreceksiniz. Üniversitelerin ek yerleştirme ile alakalı da birinci ek yerleştirme yapıldı. Sonuçları bekleniyor. İkinci ek yerleştirmelerde 140 ile 170 puan. Yani normalde TYT 150 puan, AYT 180 puandı. TYT'de 140 puana kadar olan arkadaşlar, 140 ile 150 arasında yerleşemeyen arkadaşlar boş yer bulursa kontenjanlar ön lisans programlarında 2 yıllık programlara yerleşecekler. 170 ile 180 arasında puan alanlar da 4 yıllık lisans programlarına yerleşebilecekler açıkta kalan kontenjanlar için. O yüzden güzel takip edin, iyi bakın. Şehrinizi, ilinizi, üniversitenizi, bölümünüzü güzel ve mantıklı seçin. Puanı olmayan bölümler o yıl için, o sene için yeni açılmış bölümler olduğu için henüz bir puanı yoktur. Ha, puanı neye göre oluşur abi? Tercihlerin sayısı ve fazlalığına göre veya azlığına göre düşük veya yüksek puan olur. Bu kadar. İlk senesi biraz böyle bir şans gibi bir şey tercih yapılması. Ama şunu yapın, bak bir daha söylüyorum. Üniversiteyi arayın, sorun, hocası var mı, öğretmeni var mı, anlatacak, dersi anlatacak kişisi var mı? Bunlar çok önemli. Bunları mutlaka sorun.
İkinci ek yerleştirmelerden sonra Ekim'in başı gibi okullar, üniversiteler açılıyor. Her ne kadar 26-27'si dedikleri ise de Ekim'in başında açılır üniversiteler. Ekim'in ilk haftası. Bir üniversite öğrencisi olarak bunu bilirim. Ha önceden açılan özel üniversiteler olur, bilmem neler olur. Onlar boş vakitleri vardır, değerlendir. <laughs> Biz bu hafta ders kaydı yapacağız. Ders kaydıyla alakalı sana bir video çekeceğim. Hatta şu anda başlayayım. 3 aşağı 5 yukarı. Bu güz dönemi ders kaydı. Ders kayıtları güz dönemi ve yaz dönemi olarak yeni başlayanlar için ilk birinci sınıf dersleri hazırlık eğer geçiyorsa ki hazırlıkla alakalı videoları seyret. Bak hazırlık sana 3-4 tane eski videolarımız var. Hazırlık okumalı mıyım, okumamalı mıyım? İYS hakkında, İngilizce yeterlilik sınavı, abi bunda ne yapayım, ne edeyim diye bak o videoları mutlaka seyret. Hazırlık okumama gibi bir durumun varsa bu sene bir veyahut hazırlık okuyup da bu sene birinci sınıftan ilk güz dönemi ders kayıtlarını yapacaksan eğer fizik 1, mat 1 bunlar konusunda yine videolar var. Onları yakala. Bak orada mat 1'de yakalaman gereken hocalar, fiz 1'de yakalaman gereken hocalar, gruplardan daha çok hocaların peşine düşeceksin. İş sağlığı güvenliği var. İSG 1, İSG 2. Lineer cebir var. Bunlarda yapman gerekenler orada sana ayrıntılı olarak anlatıldı. Onları mutlaka mutlaka seyretmeni tavsiye ediyorum. Orada üniversitede Mat 1, Matematik 1, Fizik 1, Fizik 1 veya 1971, Mat 1071, Fizik 1071 kodları böyle olabilir ama genelde anlatılanlar hep aynıdır. Birinci sınıfın birinci döneminin Mat 1 ile Fiz 1, İş Sağlığı Güvenliği ve Lineer Cebir 1 aynıdır abi. Hiç değişmez. Bütün üniversitelerde, bütün bölümlerde bak konuları bile aynıdır. Orada akıllı ve mantıklı nasıl davranacağına dair o videoları mutlaka seyret. Kayıt yapmadan önce. Kayıtlarla alakalı Garaj Tayfa'nın yapmış olduğu videolar var. Onları mutlaka seyret. Okullar konusunda dikkat et. Bak 3. bir hafta bitti. 4. haftaya giriyorsun. Giderken gelirken. Ha dershaneler hakkında aslında bir şeyler anlatacaktık. Bir iki öğrencim, bir iki tane tayfa elemanı dershaneler. Biz bu sene dershaneye gitmedik abi. Araştırdık, baktık 15 ila 25 bin arasında yıllık dershaneler. Sabah 9, akşam daha doğrusu öğleden sonra başlayanları da var. Bizim normalde bu sene benim İrem mesela 12. sınıf ne yaptık? Biz bir kere öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Mezuna kalmak.
Okey, bugünkü şifremiz de mezuna kalmak. Mezuna kalmak istiyorum. Bugünkü şifremiz gerekirse mezuna kalmak istiyorum. Biz mezuna kalmak bile gözümüzdeki planlar içerisinde. Çünkü biz 12. sınıfız abi. 12. sınıfta 12. sınıfı okuruz. Üniversite ne alaka? Seneye de üniversite sınıfına paşalar gibi ama bu bizim 12. sınıfı salmamız anlamına gelmiyor. Bunu sakın unutma. YKS'yi de salmamız anlamına gelmiyor. Biz 12'yi gidiyoruz. Sabah 9, öğleden sonra 3. 3'ten sonra okulun açtığı YKS ile alakalı kurslar var. Okulun kendi içerisinde her okulda vardır bu. 3'ten 7'ye kadar o kurslarda kalıyoruz. YKS ile alakalı sorular çözüyoruz, problemler çözüyoruz. Onun dışında da ben kendim İrem'le beraber yaptığım şeyler, matematik hocası tuttuk. Matematik için özellikle çaba sarf ediyoruz. Çünkü matematik çok değerli. Hayatın geri kalan kısmında da çok değerli. Matematiği seviyoruz. Matematiği daha iyi anlamak istiyoruz. Bununla alakalı biraz paramızdan kıstık ama yapabileceğimiz bir şey yok. O özel hoca o matematik dersi için bize lazım. Eğer bu sene olur da bizim hedeflerimiz biraz yüksek. İlk 5000 düşünüyoruz veya 10.000, 10.000'e bile inmeyeceğiz 5000'de. Moleküler biyoloji, gen teknolojisi, genom projeleri üzerinde biz daha çok tasavvurumuz var. O yüzden puanlamalarımız, daha doğrusu yüzdelik dilimimiz biraz yüksekte. Seneye mezuna kalırsak eğer bu sefer gerçekten reel bir gerçek. Çünkü bütün gün boşa çıkacağımız için bir dershane arayışına gireceğiz. Bunun pazarlığını yapacağız. O zaman da ayrıyetten bir video çekerim. Ama bu sene için dershaneye girmedik. Okul var. Okulun 3'ten sonraki kısmında 7'ye kadar 4 saatlik dershane kısmı var. Bundan faydalı. Bedava bir de bunlar. Onun dışında da hafta sonları cumartesi pazar için özel matematik dersimiz var. Ha, fizik, kimya, biyoloji alır mıyız bilmiyorum ama şu an için matematiği alıyoruz. Durumumuz budur. Özellikle dershaneler konusunda. Ha bu sana şöyle yap böyle asla. Biz kendimiz yaptığımızı anlatıyoruz. Bulunduğumuz pozisyon bu, durum bu. O duruma istinaden gerçekleştirdiğimiz olaylar bunlar. Bunu anlatıyoruz. Senin için bir örnektir. Binlerce örnekten bir tanesidir. Dediğim gibi garajda kal, tayfayla kal. Like atmayı unutma. Yorum yapmak senin keyfine. Mezuna kalmak istiyorum. Bugünkü şifremiz. Onun dışında ne diyeyim sana abi? Dikkat et kendine. Garajda kal, tayfayla kal, peace kal.